Niğde Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi, Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremlerden dolayı Niğde'de misafir edilen bin iki yüz depremzedeye hizmet verdi. Niğde'ye gelen ve K Y K yurtlarında misafir edilen depremzedelerin ağız ve bakımları Niğde Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi tarafından oluşturulan ekiple hastalar yurtlardan alınıp hastaneye tedavileri için getirildi. Merkezde toplam bin iki yüz depremzedeye hizmet verdiklerini belirten Niğde Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi Başhekimi Naife Yüksel, tedavi noktasında en çok dolgu yaptıklarını söyledi.
Niğde Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi olarak bin iki yüz depremzede hastamıza hizmet verdik. Depremin olduğu günden bu yana. E, vermiş olduğumuz tedaviler arasında en çok dolgu tedavisi yer alıyor. Bunun sebebi e, travmaya bağlı olarak hastalarımızda diş minesinde meydana gelen çatlaklar. İlk etapta geldiklerinde şehrimizi tanımıyorlardı. Tabii bir acite süreçten geçiyorlardı. E, bu süreçte on beş gün kadar falan taşımalı olarak e, hastanemizde hizmet verdik. E, Sağlık Müdürlüğümüzün ayarlamış olduğu araçlarla geliş gidişlerini K Y K'dan yaptık. Daha sonrasında şehrimize alıştılar, dost kartlar çıktı. Ondan sonra e, halen kendi imkanlarıyla gelip gidiyorlar, hizmet veriyoruz. E, hemen hemen hepsinde bütün e, tedavi seçeneklerini uyguladığımız oldu. Ancak dolgu bunlardan birinci sırada olanıydı. Travma tabii kaynaklı, mine kırıklarından kaynaklı. Göçük altında kalan hareketli protezleri olduğundan dolayı hareketli protez yenilemek durumunda. Tabii kanal tedavisi var bunun yanında. Hani daha geç dönemde e, kanal tedavisine gitmiş çürükler karşılaştığımız durumlarda. Sabit protez, yüzün üzerinde sabit protez yaptık. Hasta bakarken olabilir. Yok, böyle olursa sadece saçını tamam.